Peygamberimiz bir hadiste buyuruyor ki Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a sorar. Ya Rab, cehennemden en son çıkacak, cennete en son girecek olan müminin durumu nasıl olacak? Ona neler verilecek? Allah Azze ve Celle buyurdu ki ey Musa, cennete en son girecek olan Müslümanın misali, dünyanın krallarından bir kral düşün. Bir kralın neleri varsa onun kadar saltanat verilecek ve Allah kuluna diyecek ki sana dünyada kralların sahip olduklarını vereceğim. Razı mısın? Razıyım ya ya Rabbi diyecek. Sonra Allah buyuracak ki onun bir misli daha, bir misli daha, bir misli daha, bir misli daha, beş misli. Kul razı oldum Rabbim diyecek. Kralların saltanatının beş katı. Sonra Allah diyecek ki onun da on misli senindir. Kralların sahip olduğu saltanatın elli katı. Cennete en son girecek olan Müslümana ebediyen verilecek olan saltanat.